Sizi tanıyalım abi.
Ben ÖZTÜRKLER ailesinden Okan Öztürk. Biz depremin ilk gününden bugün İslahiye hemşerilerimizin yanında. İlk önce Öztürkler, Opet Öztürkler amcalarım tarafından gönderilen konteynerler, tırlar, gıda yardımı faaliyetinde bulunduk. Şu anda da Ramazan ayında 1300'de hemşerilerimizin yarasına merhem olmak için Opet Parkı'nda gördüğünüz gibi burada dışarıda yemek dağıtımı yapıyoruz. İçeride insanlara yemek ikramımız bulunuyor. Günlük burada 1000-1500 arası yemek ikram ediyoruz. Arkadaşların gerçekten burada ihtiyacı olan herkesin ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. Başta Öztürkler ailesi olarak amcam Fikret Öztürk, Cumhur Öztürk, Mehmet Öztürk, Abdü Öztürk hepsine teşekkür ediyorum. Memleketimizden elini çekmediler. Büyük katkıları var. Halen de devam ediyor. Ve devam edecek de bu Allah'ın izniyle. Hepsi İslahiye sevdalısı çünkü bunların. Ben de elimden geldiği kadarla burada koordine ediyorum. İşte elimden geldiği kadar yardım ediyorum. Kendi imkanım ve gücümle kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bu yardımlarımız devam edecek inşallah. Ben burada ihtiyacı olan tüm hemşerilerimize yanımıza gelmelerini, bir yerde yardımcı olabilirsek ne mutlu diyorum. İnşallah bundan sonra da daha iyi olacak. İslahiye güzel günler bekliyor. İnşallah biz hep beraber bunu atlatacağız. Bir İslahiye olarak, bir İslahiye sevdalısı olarak her zaman hemşehrimizin yanındayız. Saygılarımı sunuyorum.
Bir şey soracağım. Opet buraya konteyner kent yapıyor. İslahiye'de olmayan bir şey. 2+1, 3+1 şeklinde galiba.
Doğrudur.
Onunla ilgili biraz.
Doğrudur. İslahiye şu anda